Bunlar çok acıkmış.
Çok geçen gün gelemedik. E, mamamız yoktu. Onun için baksanıza ne kadar çılgınlar gibi aç oldu. Arkadaşlar mama istiyoruz. Mama yardımı istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Geçen gün mamamız yoktu, gelemedik. E, cebimizden temin etmeye çalışıyoruz. O da bir yere kadar. O kadar açlar ki, o kadar açlar ki.
Bugün yollara düşmüş. Kafanı sokmuşsun ya çocuğum. Ha, kirlenmişsin.
Kesinlikle. Ben bugün de çok memnunum. Gençlerimiz bize bugün yardım etmeye geldi gönüllü olarak.
Ha, makas daha iyi.
Üniversitede okuyor.
Nereye koyayım?
Kapının yanına koy. Yarın.
Tamam, iyi mamadan vereceğiz de sulu sulu verirdik diye ben de. Biraz bunu veririz, ne yapalım.
Kalmadı mı mamamız yine de.
Mama var da bu kadar.
Gel annem, korkma korkma, ye ne olur gel.
Bu kadar kaldı.
Miner abladan korkuyorlar da.
Nereden korkarlar mı hayvanlar?
Korkuyor korkuyor.
Minerin tepesine atlıyor yavrucuklar.
Onu tutacak.
Ekmek hem onu verdim, şimdi öğlen gene ekmek şimdi verem de gene geldi.
Şimdi e, kaç tane bebek yaptı bilmiyoruz ama ondan dolayı da aç.
Yemeği yiyince var ya hemen gidiyor.
Heh, hemen gidiyor yavrularına. Ay, takip etsek de nerede olduğunu.
Yavruları nerede?
Bilmiyoruz ki nereye doğum yaptığını.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Yukarılardan geliyor. Orada yukarıdan geliyor. Ben de bilmiyorum nerede yaptı.
Bunu bizim veterinere göstermemiz lazım.
Şey, e, evet. Şey, e, gördünüz mü yapar şey arabaya geçerken?
Benim dükkanım burada.
Ha.
Geldi, geldiğimde çarpmış.
Çok
Ufuk e, barınağa götüreceğiz değil mi? Yarın da.
Çok da piresi var ha.
Ha?
Bu buradan bir yere gidiyor mu?
Yok. Burada.
Ha,
Yuvarlak var.
Yarın buradan alalım o zaman biz bunu.
aa, buradan gitmez zaten bir yere, biz dediği gibi, e, arkadaşın dediği gibi yarın alalım.
Hı hı. Neyse geri getireceğiz.
Yavru zaten hani çabuk kaynar.
Ya yüzde doksan geri getireceğiz ama hani Ufuk derse ki Kaan işte burada dursun iki gün bakalım.
Heh.
Belki bekleyecek.
Buradan bir tanesini mi aldınız?
Tam beyaz vardı ya bir tane.
Ha, ha tamam, ha, evet evet hatırladım.
Bembeyaz vardı. O bende bir tane suratı böyle siyahlı vardı.
Hı hı, onu aldınız.
Gel buraya.
Anne sen niye gidip yemek yemiyorsun bakalım?
Her zaman hapur hapur yerde.
Ha?
Hapur hapur yerde.
Ya karnı tok. Hı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi afiyet olsun çocuklar.